Merhaba arkadaşlar. Aşk Ceyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizlere sunmaklaayım arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan'ın ödül töreninden olan karelerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.